Ayfa YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ali Ustamızla beraber soğuk baklava yapacağız. Soğuk baklavamızın diğer baklavalardan birbirine ayıran özelliği daha hafif olması, sütle yapılması, bu sıcak mevsimlerde daha serinleten bir lezzette olmasıdır. Çok az bir şerbet, şeker katma ihtimaliniz var ama biz genelde katmıyoruz. Ondan sonra hamurumuzla tarifiyle başlayalım isterseniz Ali Ustam.
Tabii.
Hamurunu ben tarifini vereyim. Yavaş yavaş soğuk baklavamıza geçelim. Bunda soğuk baklavamızı dolapta saklamamız gerekiyor.
Tabii.
Sütlü olduğu için bunu da bilginiz olsun. Soğuk baklava için 6 su bardağı un, 3 adet yumurta, 1 çay kaşığı tuz. Bunları evde hanımlarımız biliyor. Yoğuruyorsunuz. Kendi kıvamına geldiği zaman bırakıyoruz ve onu hamur gibi açmaya başlıyoruz. Hamurumuzu açarak devam ediyoruz. Şimdi biz bunun içine tepsiye katarken Antep fıstığımızı katacağız. Tereyağımızı katacağız.
Şu şekilde gösterelim inceliğini.
Evet. Karşı tarafı görebiliyoruz.
Tabii. Bunları içine katıyoruz.
Hiçbir şeyi israf etmiyoruz.
Evet.
Nasıl içeriğine katıyoruz onu daha sonra göstereceğiz.
Uygulamada göstereceğiz. Tepsimizin boyunu da kestikten sonra oklavayla tek tek sarıyoruz.
Evet.
Önce tepsimizin tabanını tereyağı ile yağlıyoruz.
Tereyağıyla. Ne demiştik? Tereyağı, 5 su bardağı tereyağı kullanabiliriz. Veya 3 su bardağı. Bu genelde biz su bardağı olarak şey yapıyoruz ama göz kararı bunun daha önemli herhalde ustam.
Evet. Yani ölçüler ortalama birbirlerine yakın.
Yani genelde su bardağı olarak diyoruz ama bayanlarımız bu işi biliyor. Göz kararını biliyor. Kaç kattan sonra fıstık atacağız ustam?
Yarısında yani 20 kat hamurumuz var. 40 kat hamurumuz var. 20 katında cevizini ya da fıstık kullanabiliyoruz.
Ha. Ceviz ya fıstık. Evet, cevizi hiç söylemedik ama cevizli soğuk baklavamız da çok güzel.
Yani imkanlar doğrultusunda hareket edebiliyoruz.
Kim neyi seviyorsa
Evet. Arasına yine birkaç kattıktan sonra tereyağıyla yağlıyoruz.
tereyağı alıyoruz.
Yani baklavamızın kabarmasını sağlar bu. Bu kenardan çıkan hamurları içine katıyoruz.
İstersek katıyoruz. İsraf etmek istemiyorsanız katabilirsiniz.
Alt katının yettiğini düşünüyorum. Yine yağlıyorum.
En fazla 2-3 kattan sonra yağlamaya başlıyoruz.
Evet. Hem yağlarsanız baklavayı keserken kesiminiz daha kolay olur.
Antep fıstığı katmaya başlıyoruz herhalde yavaş yavaş.
Evet. Bunu da
Bir arkadaş bizim taklitimizi yapmış. Biz de onun taklitini yapalım olmasın. Bunu ustam beraber aynen.
şöyle yaklaştıralım.
Bunu Antep fıstığıyla yapıyoruz ama siz isterseniz cevizli yapabilirsiniz.
Daha sonra şu kenardan çıkanları, çıkıntıları içine katıyoruz.
Ve üzerine yine çok az bir yağ atıyoruz. Hamuru tutsun. Yoksa hamuru tutmaz. Keserken baklavanın dilimleri havaya kalkar. Bu da ciddi bir sıkıntı verebilir.
Tabii hamurumuz çok ince açıldığı için
Bundan sonraki süreçte sık sık yağ vermeye çalışıyorum. Bu şekilde. Çünkü baklavanın üst katmanı kat kat olan bölgesi. Yani buraya her katına yağ vereceğim.
yani atalarımız der ya, pilava dökülen yağ araya gitmez diye. Baklavaya dökülen yağ da araya gitmez. Siz ne kadar tereyağı kullanabiliyorsanız kullanın. Şimdi bayan arkadaşlarımız diyor ya çok basitmiş bunun, biz de evde yaparız diyorlardır. Aslında basit.
Baklava dilimimizi kesme aşamasına geldik. Önce çıkıntıdaki hamurları alıyoruz. Bıçağımızın arka yüzüyle.
Bu arada baklava kesmenin pratik yönlerini ustam size.
Evet. Elimizle şöyle bir düzleme yapıyoruz. Ondan sonra bıçağımızın uç tarafıyla üst yüzeye doğru alıyoruz.
Kestikten sonra ilk dilimini elimizde yine böyle düzleme yapıyoruz. Daha sonra tereyağımızı bir miktar katıyoruz. Serdal abi ben şöyle biraz katayım. İnşallah kalan da sen kat.
Ben elim titremez.
Şöyle
Bu kadar tereyağı. Yani hep şov kısmını bana bırakıyorlar. Biraz daha katayım. Fazla olsun tereyağı.
biraz daha katacağız abi. Kat kat kat.
Neydi? Pilava dökülen yağ <laughs> israf olmazmış.
İsraf olmaz.
Tereyağı dökülen hiç israf olmaz. Çok güzel lezzet verir. Köy tereyağımız.
Abicim bir saniye. Şu kenarlarına da şöyle atayım. Çeksin iyice kendisine.
Ama biz 6 su 5 su bardağı dedik herhalde ama biz 10 su bardağı falan kullandık.
Fazlasını süzüyoruz.
Evet.
Çünkü az yağda piştiği zaman bu kurur, lezzet vermez. Hani bunun fazlasını süzüyoruz.
Pişirdikten sonra süzüyoruz.
Evet. Yaklaşık ilk dilimi kestikten sonra yaklaşık birkaç dakika dinlendiriyoruz. Çünkü yağını alsın. Yağını almazsa dilimlerde yine sıkıntı olacağını söyleyeyim.
Şu an içine çekti herhalde artık birkaç dakikadan sonra.
Evet. Baklavamız hazır. Yağı da kıvamında, fıstığı da kıvamında.
Bundan sonraki aşamamız fırın.
Pişirme aşaması. Daha sonra piştikten sonra sosumuzu vereceğiz.
150 derecede
Ortalama 150 derecede pişiriyoruz. Ortalama 45 dakika sürüyor.
45 dakika pişirdikten sonra da sosumuzu hazırlıyoruz.
Evet.
Sosumuzu dökeceğiz.
Evet.
Soğuk baklavamız için sosumuzu hazırlıyoruz. 5 su bardağı sütle 5 su bardağı sıvı şantimizi döküyoruz. Siz orada bardak hesabı yaparsınız tabii evinizde. Biz litre hesabı yapıyoruz. İsteğe bağlı olarak biraz şeker kullanabilirler bunun içine. Şu an bizim sosumuz karıştırarak hazırlıyoruz.
Sosumuzu ocağa katıyoruz. Kaynadıktan sonra bunu yaklaşık 15-20 dakika kadar soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra baklavamızın üzerine katıyoruz.
Dinlenmeye alıyoruz. 150 derecede 45 dakika pişen baklavamız şu an hazır. Ustam alıyoruz. Sosumuzu da alalım. Evet, baklavamızı aldık. Sosumuzu da alalım ustam. Sosumuzun tarifini, baklavamızın tarifini verdik. Şu an üzerine dökmeye başlıyoruz. Hazır çikolatamızı bekletelim. Rendelenmiş çikolatamızı üzerine tadımızı rendelenmiş çikolatamız verecek. En üstüne. Ustam bunu sütü döktükten sonra, sosu döktükten sonra kaç dakika beklemesi gerekiyor?
Bir ortalama 15 dakika, 20 dakika, yani sıcaklığa gidesiye kadar. Çünkü bu çikolata biraz çabuk eriyen bir çikolata. Sıcağa temas ettiği zaman erir.
Evet, rendelenmiş çikolatayı bir 10-15 dakika sonra.
Aralarına girer. Evet.
Çünkü şeker olmadığı için sadece tadını rendelenmiş çikolatamızdan veriyoruz.
Evet. Bunu bu şekilde biraz dinlendiriyoruz. Dinlendirdikten sonra durumuna göre sos ilave yapıyoruz.
Şu an dinlendirmeye aldık. Sosumuzu da alalım. Şöyle. Çikolatamızı da aldık. Şu an 10 dakika, 15 dakika böyle hafif bir sıcaklığı gidene kadar bekliyoruz. 15 dakika beklettikten sonra şu an rendelenmiş çikolatamızı dökmeye başlıyoruz.
Biraz yukarıdan dökelim, şöyle olsun.
Şöyle, yani bizim de reklamımız vardı ya, 100 lira, 1 liralık tuz değil, 200 liralık fıstık atıyoruz. Biz şu anda çikolata atıyoruz, rendelenmiş çikolata. Şimdi rendelenmiş çikolatamızı attıktan sonra bu tatlımızı başta da söyledik, dolapta bekletmemiz lazım. Eğer ki 2 saat falan dolapta bekletirse daha güzel olur ve yeme süreci hep soğukta, yani buzdolabında bekletmek lazım.
Ve ben de tabii
Evet, ustam da şeyini yapsın, rotuşunu yapsın.
Artık tadına bakalım herhalde artık.
Şuradan açabilirsin.
Ortasından yiyin de darısı burası. Sütlü tatlımız
Afiyet olsun.
her zamanki gibi Ali Ustam.
Teşekkür ederim.
Soğuk baklavamız hazır. Herkese afiyet olsun.